Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Mal alımı esasına dayalı doğrudan temin son dördüncü aşaması için hazırladığımız video ile karşınızdayım. Üstteki tüm işlemleri bitirdik. En son K B S'den taşınır girişimizi yapıp varlık fişi oluşturup gönderdik. En son M Y S, H Y S'den ödememizi tamamlayacağız. Aşağıda eklenecek evraklar var. Bu evrakları zaman içerisinde oluşturmuştuk zaten. Ona en son tekrar değinirim. Şimdi öncelikle varlık fişimizi gönderdik. Karşılığı burada e-belge işlemlerinde varlık işlem fişi diyoruz. Sorgula diyorum. En son oluşturduğum fiş burada. Harcama ile ilişkilendir diyorum. Ekran kayboluyor. Çoğu arkadaş buraya gelince bir panikliyor. Ee, ilk ekran fiş, ikinci ekran harcama ekranı arkadaşlar. Burada tekrar sorguladığımda harcamam geliyor. Yani yaptığım işlem yangın tüpü alımı olduğu için tekrar seçiyorum. İlişkilendir diyorum. Artık ilişkilendiriyor. Şimdi harcama işlemlerime geri dönüyorum. Harcama işlemleri sorgula diyorum. Harcamam burada. Yangın tüpü alımı. Tıklıyorum. İşlemlerden ödeme talebi oluştur diyorum. Burası önemli arkadaşlar. Mal satın aldığımızda karşılığında varlık işlem fişi vardır. Her zaman buradan varlık işlem fişini seçmemiz gerekir. Yoksa e, ödemeyi yaparız ama e, mal müdürlüğündeki bağlantısı eksik kaldığı için mal müdürlüğü ödemeyi gerçekleştiremez. Bize geri döndürür. Buradan mutlaka varlık işlem fişimizi seçelim. E, altta çıkan varlık işlem fişi seçmeden devam et butonu hizmet alımı işleriyle ilgili yahut da fatura ile fatura ödeme ile alakalı işlemler. Mal alımında bu varlık işlem fişini unutmuyoruz. Ödeme talebi oluştur dedim. Deminki ekranıma geri döndüm. Buradan ödeme işlemleri, ödeme talebi oluşturduğum için ödeme talebi işlemleri diyorum. Sorgula diyorum. Talebim burada duruyor. Tıklıyorum. Ee, ilk başta yazdığım işin adını burada görüyorum. Ee, üç dört tane olduğunda çok yardımcı oluyor. Burada işin adını baştan yazmak. Ödeme emri oluştur diyorum. Her zamanki gibi kırmızılardan gidiyoruz. Ödeme yöntemi hazine üzerinden yurt içi hesabı ödeme. E, aksi çok azdır. E, genellikle yurt içi alım yaptığımız için hazine üzerinden yurt içi hesabı ödeme yaparız. Tıklıyoruz. Bundan sonra ödeme emri detay diyorum. Burada E, alıcı bilgileri çıkıyor. Alıcı bilgileri çıkmayabilir. Çıkmazsa burada vatandaşın T C'sini çıkar, e, yazıp enterladığımızda ya da büyütece tıkladığımızda buraya gelir. Aynı şey I B A N için de geçerli. Bazen e, yeni kurulmuş şirket olabiliyor. I B A N burada çıkmayabiliyor. I B A N'ı yazıp enterladığımızda I B A N buraya kaydolacaktır. Sonraki seferlerde kullanabileceğiz. Buradan I B A N'ımı seçtim. Bundan sonra e, taşınır kayıtta yaptığım işlem burada görünüyor. Eşleşmesini kendisi yapmış. Sadece bütçe tertibini seçmem gerekiyor. Burada şu anda iki tane çıkmış. Bazen çok fazla çıkabiliyor. Bunun için hemen Google'dan Eko Rehber diyorum. En üstte Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın analitik bütçe sınıflandırmasına ilişkin rehber var. Ara diyorum. Ee, ürünü aldığım kod numarası sıfır üç yedi idi. sıfır üç yediye geliyorum. Ee, buradaki kod neydi? Hemen bakalım. Birisi on kırk, birisi on doksan. on kırka bakıyorum. on kırk dediği on sıfır dört oluyor arkadaşlar. Yangından korunma malzemeleri alımları. Benim aldığım ürün tam da bu. Ee, karşılığı olmasaydı en son bu on doksanı kullanabilirdik. Yani yedi bir doksan şeklinde olan kodu kullanabilirdik. Burada karşılığı yangın koruma ürünleri olduğu için buradan on sıfır dördü seçtim. Deprem harcaması değil. Aldığım ürün tek. Daha doğrusu e, kaydettiğim e, kalem tek. E, çoklu alım olabilir. üç dört tane sıralı olabilir. Burada bir, iki, üç, dört diye numaralandıracaktır aldığım kalemleri. E, o kalemlere istinaden aşağıda kesinti yapmamız istenecektir. E, her bir kalemin e, vergi dilimi, daha doğrusu e, K D V dilimi farklı olabilir. Buna istinaden yapılmış bir sistem. Çünkü kağıt ürünleri yahut da yiyecek alımları gibi gibi değişik şeyler olabiliyor. Buradan kesinti türü diyorum. En aşağı çekiyorum. Vergi diyorum. Ondan sonra kesinti alt türü e, damga vergisi keseceğiz. Burada e, ilk çıkan icra daireleri bizi ilgilendirmiyor. Bu maaşla ilgili olan kısım. Aşağı çekiyorum. Burada resmi dairelerin mal ve hizmet alımlarına ilişkin avans dahil diyor. Bu avansı bilen arkadaşlar bilir, bilmeyen arkadaşların kafasını karıştırmasın. Ama mal hizmet alımı olduğunu biz bilelim. Bundan sonra hemen bir numaradaki brüt tutara bakıyorum. üç bin dört yüz seksen. Hesaplaya tıklıyorum. Fatura tutarı üç bin dört yüz seksen. Neden fatura tutarı diyor? Ayrı ayrı kalemler olabilir. E, hepsini birden buraya yazmayacağız. Kalem tutarı neyse K D V dahil onu yazıyoruz. Ondan sonra faturadaki K D V'sini seçiyoruz.
Ee, yukarıdakiler maaş, ücret gibi e, kesintilere ait e, damga vergisi oranları bizi sadece mal alımında dokuz kırk sekiz ilgilendiriyor. dokuz kırk sekizi seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Kesinti tutarını kendisi hesaplıyor. Az önceki bir burada sıralamada şey yapıyor. iki olsaydı ikiyi ayrı hesaplayacaktım. Aynen devam ediyorum. Şimdi buradan ödeme emri eklerine geliyorum. Ödeme emri eklerinde az önce söylediğim gibi eklenecek şeyler onay yazısı, borcu yoktur yazısı. Onay yazısını E B Y S'den yazıyoruz. Borcu yoktur kişi getiriyor. Ona rağmen yine e, borcu yoktur yazısının üzerinde e, sorgulama ekranı var. Çok yakında e, M Y S ekranına da borcu yoktur sorgulama ile ilgili e, ekran eklenecek. Ekran eklendiğinde borcu yoktur'u M Y S üzerinde e, burada açılacak ekrandan bakacağız. Burada herhangi bir ekran eklenecekmiş şuralara bir yere e, hak sahibi işlemlerine. E, o duyumu aldık. Pardon. K İ K yasaklı sorgulama Google'dan arattırdığımızda yine Maliye Bakanlığımızın K İ K yasaklı sorgulama ile ilgili e, bir şey var. Piyasa araştırma formu ve muayene kabul formunu kendimiz oluşturmuştuk. Aynı şekilde taşınır işlem fişini e, anlattık, e, girişini yaptık. E, bir tarafını biz, bir tarafını e, kişi imzaladı, firma imzaladı. Yahut da e, uzak bir yerden aldıysak okul müdürümüz de imzalayabilir. Fatura, e-arşiv ve normal faturaysa bu ekrana tarayıp atıyoruz. Değilse bu ekrandan e-faturaysa seçiyoruz. Mal Müdürlüğü şunu istiyor arkadaşlar. Fatura ayrı, diğer altı kalem ayrı bir evrak. Yani şu altı evrakı diğer evraklar deyip ekleyebiliriz. Ama fatura, e-fatura, e-arşiv fatura ayrı olacak. Yani iki farklı eklenecek şeyimiz var. Buradan ekle diyorum. E-fatura için şunu yapıyorum. Sadece önce buraya tıklıyorum. Burayı değil de tarihi tıklarsanız bulamazsınız. Mal alımı e-fatura diyorum. Başka hiçbir şeye elleşmeden seç diyorum. Sorgula diyorum. Buradan faturam önüme gelir. Tıklıyorum. Kaydet diyorum. Faturamı önüme aldı. Değil normal fatura yahut da e-arşiv fatura ise buradan tarihini seçiyorum. Aşağıdan e-arşiv fatura yahut da fatura diye seçiyorum. Fatura numarası, kişinin T C kimlik numarasını şuradan yoku seçiyorum ve taradığım faturayı buradan buluyorum, ekliyorum. Dediğim ilk altı Sıradaki evrakları da buradan aynı şekilde diğer belgeler değeri diğer yazıyorum. Buradan seç deyip neyse onu buradan P D F olarak buluyorum. Buraya otomatik olarak ekleyecektir. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar, on megabaytın üstündeyse burada kaydet butonu bir anda kaybolabilir. Şey yapabilir. Ee, küçültmenizi öneririm. Aynı şekilde buraya kaydet diyorum. Geldi. Ödeme emri belgeleri tıkladım. Oluşturuldu diyor. Buradan güncelle deyip bakabilirim. Tekrar ödeme emri ekle diyorum. E-faturayı ekledi. Bizim eklediğimiz e, diğer belgeler, harcama talimatını kendisi çekti. Aynı şekilde varlık işlem fişimizin karşılığında buradan çekti mal müdürlüğümüzün karşılaştırması için. Bundan sonra güncellemem yok, vazgeç diyorum. Buradan işlemler deyip onayla ve harcama yetkilisi onayına gönder diyorum. Uygundur deyip gönderdiğimde müdürümün önüne düşüyor ya da harcama yetkilim kimse onun önüne düşüyor. Ondan sonra e, elektronik imza ile imzalayıp mal müdürlüğüne gönderebiliyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa e, sorunuzu e, YouTube üzerinden sorabilirsiniz. E, İsteyene telefon numaramı da paylaşırım. Kolay gelsin, iyi günler.